Duvarın saraydan görünümü de oldukça görkemliydi. Gilgameş büyük bir gururla kendi kendine, duvarın dışı bakırla kaplanmış gibi pırıl pırıl parlıyor. Duvarın üzerine çıkıp gezenler onun pişmiş tuğladan yapıldığını anlayıp şaşıracaklar diyordu. Kolay mıydı o kadar pişmiş tuğlayı yapmak? Kerpici pişirmek için yığınlarca kamış, başka ülkelerden satın alınan yığınlarla odun kullanılmıştı. Duvarı görenler onun bugün yapıldığına inanmayacaklar. Temelinin yedi bilge tarafından konulduğunu düşüneceklerdir. Halbuki onu ben yaptım. Ben Kral Gilgameş. İyi ki onun temeline bu duvarı benim yaptığımı bildiren bir yazıyı değerli bir mavi taş üzerine yazdırıp bronz bir kilitle kilitli bakır kutu içine koydurttum. Herkes bilsin bunu benim yaptırdığımı. Hiçbir kral böyle bir duvar yaptıramaz. Yaptırdığım yalnız o mu? Sevgili tanrıçamız İnanna'nın Eanna tapınağını da ben yaptırmadım mı? O da buradan ne kadar görkemli görünüyor diyordu. Sümerlilerin inanışına göre tufandan önce yedi bilge kişi şehirlerden dağılmış ve oralarda uygarlığı öğretmişler insanlara. Tufan kahramanı onları gemisine alarak kurtarmış ve tekrar şehirlere uygarlık öğretmişler. Şehir duvarlarının dışındaki yeşil tarlalar, bahçeler göz alabildiğine uzanıyordu. Şehrin içine de tapınakların bahçeleri ve parklar süslüyordu. Bu kadar güzellik arasında Gilgameş bir türlü yaptıklarıyla yetinmek istemiyordu. O halkı için daha yararlı işler yapabilsin diye kafasını durmadan yoruyordu. Nasıl olsa herkes gibi ben de bir gün öleceğim. Sonum gelmeden halkımın bu yapılardaki çalışmalarına karşı onları mutlu edecek, sevindirecek, aynı zamanda da benim adımı da unutturmayacak bir iş yapmalıyım diye düşünüp duruyordu. O gün Gılgamış'ın birdenbire aklına ne yapacağı geliverdi. Daha önce bunu neden akıl edememişti? Sevgili arkadaşı Enkidu'yu çağırmak üzere yerinden fırlar fırlamaz onunla burun buruna geliverdi. Enkidu, Gılgamış'ın yanına girmek için salonun kapısına geldiğinde Gılgamış'ın kendinden geçmişçesine düşüncelere dalmış olduğunu görmüş, onu bu düşüncelerden ayırmamak için kapıda onu gözlüyordu. Gılgamış'ın yerinden kalkmasıyla o da içeri dalmıştı. Gilgameş, sevgili arkadaşım, ne yapacağımı buldum. Ne zamandır beni düşündüren sorunun yanıtını şimdi, evet şimdi buldum deyince Enkidu büyük bir şaşkınlık içinde neymiş o, çabuk açıkla bana diye merakla sordu. Gilgameş, biliyorsun insanlar durmadan ölüyor. Bizim ne zaman öleceğimizi tanrılarımız tuğlamıza yazmışlar. Bu zaman gelmeden önce ülkeme ve insanlarımıza yararlı bir iş yapmak istiyorum. Hem de böylece öldükten sonra adımın unutulmamasını sağlamış olurum dedi. Enkidu, ne diyorsun sen?
Şehrimizi koruyacak koca duvarları, tanrılarımızın yıkılmış tapınaklarını yaptırmadın mı? Onlarla da yetinmedin. Göz bebeğimiz güzel Nippur şehrimizdeki ulu tanrımız Enlil ve onun karısı tanrıça Ninli'nin yıkılmaya yüz tutmuş Tummal'ini de yaptırmadın mı ya?" dedi. Gilgameş, "Ama onları ben değil, halkımız yaptı. Onlar bunun için ne kadar üzüldü ve sıkıldı. Sen bilemezsin Enkidu. Ya dize getirdiğin Kiş şehrinin kralı Agga'ya ne diyelim? Ya dize getirdiğin Kiş şehrinin kralı Agga'ya ne diyelim?" Gilgameş, Agga'nın adını duyunca gülümsedi ve onunla olan serüveni gözlerinin önüne geldi. Kral ona Uruk benim yönetimim altına girecek diye haber göndermişti. Bak hele, kolay mıydı Gilgameş gibi bir kralın ve şehrinin başka bir yönetime alınması? Yine de Gilgameş ona karşı hemen askerlerini toplayıp savaşa çıkmamış. Önce halkının buna ne diyeceğini öğrenip ona göre davranmayı doğru bulmuştu. Bunun için şehrin yaşlılar meclisini toplamış, onlara Kiş kralı Agga şehrimizi yönetimine almak istiyor. Ne dersiniz? Savaşıp özgürlüğümüzü verelim mi yoksa boyun eğip onun yönetimine girelim mi? Diye sordu. Gilgameş onların verdiği cevaba şaşıp kalmıştı. Aman demişlerdi, savaş edip öleceğimize onun yönetimine giriverelim. Gilgameş hiç beklemediği bu yanıta ne garip diyordu. Yaşlılar ölümleri yaklaşınca daha çok ölümden korkar oluyorlarmış. Gilgameş aynı soruyu Gençler Meclisi'ne yöneltmişti. Onlar hiç düşünmeden ölsek bile savaşalım, özgürlüğümüzü kimseye kaptırmayalım demişlerdi. Neyse ki bir savaşa meydan kalmadan Kral Agga Gılgameş'in büyük tepkisi üzerine korkarak sözünden dönmüş, Uruk'un yönetimine göz dikmekten vazgeçmişti. Gilgameş dalmış bunları düşünürken Enkidu'nun sen hala ne yapmak istediğini anlatmadın sözleriyle kendine geldi ve hemen yanıtladı. Sedir ormanlarını bekleyen canavar Humbaba'yı öldürmek. Enkidu şaşkın şaşkın Gılgameş'e bakarak hani şu ölümsüzlük ülkesi denilen yerdeki ejder mi? Dedi. Gilgameş, iyi bildin, öldürülmesi gereken canavar o. Biliyorsun ülkemizde orman yok. Halkımız gerekli ağacı, keresteyi oradan getirmeye çalışıyor. Ama ejder yüzünden ormana rahatlıkla giremiyor insanlarımız. Eğer gidip o canavarı öldürürsek rahatlıkla kereste getirilir. Binalarımız, eşyalarımız, teknelerimiz bol bol yapılabilir. Ayrıca böyle bir olay adıma at, şanıma şan katar. Bu kahramanlığım kolay kolay unutulmaz dedi. Şaşkınlığı hala üzerinden atamamış olan Enkidu, iyi ama biliyor musun o canavar o kadar korkunçmuş ki. Kükrediği zaman yer gök inler, ağzından nefes yerine ateş çıkarmış. Dişleri ejderha dişi, yüzü aslan yüzü gibiymiş. Saldırısı bir tufan fırtınasına benziyormuş. Onunla sen nasıl başa çıkabileceksin dedi. Gilgameş, ama biz beraber olur, el ele verirsek karşımıza ne çıksa onu alt edebiliriz. Enkidu, sen onunla boğuşurken ölürsen annen kim bilir ne kadar gözyaşı döker, ne kadar çığlıklar atar. Düşünmüyor musun onu? Gilgameş, sen üzülme arkadaşım, ben ölmeyeceğim.
Annem de benim için üzülmeyecek. Yeter ki sen benimle gel ve bana yardım et. Enkidu, öleceğimi bilsem seni asla yalnız bırakmam. Arkadaşlığımız nerede kaldı?" dedi. Gilgameş, Enkidu'nun bu cevabından çok duygulandı. Arkadaşlık bu değil mi? Ama o Enkidu'yu buluncaya kadar kendisine böyle arkadaşlık edecek kimsesi yoktu. Etrafı insan doluydu fakat onların içinden gücüne, kafasına uygun bir arkadaş bulamamıştı. Koca yürekli bir ülkesi, görkemli bir şehri, çalışkan halkı vardı. Ama o yapayalnızdı ve bu yalnızlık onu çok mutsuz ediyordu. Bu mutsuzluk içinde bir gün Tanrıça İnanna'nın kendisine hediye ettiği davulla tokmağı aklına geldi. Onları hak etmişti doğrusu. Güzel tanrıça çok üzüntülü olarak bir gün ona gelmiş, bahçesindeki huluppu ağacını kesmesini rica etmişti. Gilgameş hemen koşmuştu onun bahçesine. Gördüğüne inanamamıştı. Ağacın köküne ejder gibi koca bir yılan girip yerleşmiş, gövdesine Lilith adlı bir cin kurulmuş, en tepesine de Anzu kuşu yuvasını yapmış. Hepsi tanrıçanın ağacı kesmesine engel olmuş. Halbuki tanrıça o ağacı Fırat Nehri'nden sürüklenirken görmüş ve oradan yakalayıp getirerek bahçesine dikmişti. Amacı da ağaç büyüdükten sonra onu keserek kendisine bir taht, bir kürsü ve bir yatak yaptırmakmış. Gilgameş korkusuzca ağaca yaklaşarak öyle bir vuruş vurmuş ki yuva yapmış olanlar nereye kaçacaklarını bilememiş. Dağılıp gitmişler. Gilgameş de onu keserek Tanrıça'ya vermişti. Tanrıça da ondan isteklerini yaptırdığı gibi, Tanrıça da ağaçtan isteklerini yaptırdığı gibi artanlardan da Gılgameş'e hediye etmek üzere bir davul ve bir tokmak yaptırmıştı. Ne zamandır onlar bir kenarda duruyordu. Gilgameş hemen ikisini de eline alıp sokağa koşarak var gücüyle vurmaya başlamıştı davula. Halk ne oluyor diye sokağa fırlamıştı. Onun pek hoşuna gitmişti halkın bu şaşkınlığı. Kral değil miyim? İstediğimi yaparım. Kimse de bana karışamaz diye gece gündüz davulu çalmayı sürdürünce halk o kadar rahatsız olmuştu ki kendi aralarında kralımız kendi gücü ve gönlüne göre bir arkadaş bulamadı ki onunla gezip tozsun, gülüp söylesin ve bizi rahat bıraksın diye bir taraftan konuşuyor, bir taraftan da tanrılara bunun için yakarıyorlardı. En sonunda gök tanrısı An onların yakarışlarına kulak vermiş ve yüce tanrıça Aruru'ya haydi bakalım Gılgameş'i nasıl yarattıysan şimdi de gerek vücut gerek kalp bakımından ona denk birini yarat dedi. Tanrıça ellerini yıkamış, nehrin kenarından bir toprak kil almış. Ona bir adam şekli vererek onu kırlara bırakıvermişti. Onu kırlara bırakıvermişti.